Beşiktaş neden transfer yapamadı şu ana kadar ve kulüp içinde şu anda nasıl bir hareketlilik var ve yetki tam olarak kimde? Bu bilgileri ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağız değerli izleyenler. İlk olarak maçın genel değerlendirmesine başlayalım. Devre arasında İlhan Mansız'la birlikte ilk yarıyı değerlendirmiştik. Daha çok Beşiktaş'ta ayrılan oyuncular üzerinden onların yokluğunda nasıl bir Beşiktaş var sahada, bu anlamda bir yorum yapmıştık ama maç bittikten sonra resim biraz daha ortaya çıktı. İlhan, sen ne diyorsun hem bu maça hem de Beşiktaş'ın bu süreci yönetme tarzına?
Öncelikle ilk yarıda bahsettiğimiz gibi Beşiktaş'ın kadro kalitesiyle alakalı ve ayrılan oyuncuların zaten kadro kalitesinde zorluk çeken bir Beşiktaş'ın bu kadar oyuncuyla yollarını ayırması sonrasında kaliteyi daha da aşağı çekerek Eyüpspor karşısında evet ilk yarıda belki biraz daha oyuna hakim, Eyüpspor'u ön alan baskısıyla hataya zorlayan tecrübesiz oyuncuların yaptığı hatalardan da istifade eden bir Beşiktaş, Orkun'un atmış olduğu golde. Fakat ikinci yarıda tecrübeli bir oyuncu Emre Akbaba'nın bu ligin tecrübeli oyuncularından ve topu ayağına aldığında oyunu yönlendirmesini bilen, oyun kuran, zekice arkadaşlarını defans arkasına attığı paslarla pozisyona sokabilen bir Emre Akbaba'nın girmesiyle birlikte biraz oyunun seyri değişti Beşiktaş adına. Eyüpspor burada golü buldu. Akabinde öne de geçti. Fakat öne geçtikten sonra da Beşiktaş tekrar baskılı, istekli, arzulu oynamaya başladı. Fakat elindeki oyuncu havuzu, kadro derinliği ve kalitesiyle doğru orantılı bir şekilde bugün ligin alt sıralarında yer alan Eyüpspor'a karşı tempoyu arttırıp iyi mücadele etmesine rağmen istediği skoru elde edemedi. Burada Cerny'nin çıkmasını ben biraz yadırgadım. Ne anlamda yadırgadım? İstediği kadar kötü oynasın. Bu kadar kalitesi alt seviyelerde olan bir kadroda oyunda kalmasını beklerdim. Neden? Oyuna daha sonra dahil olan Cengiz Ünder'le birlikte, Bilal Ture'nin kanada geçmesiyle birlikte buradaki pas bağlantıları, top alışverişleri, koşu yollarını atabileceği, daha da etkili oynayabilecek bir Cerny varken Cerny'yi oyundan çıkartıp ilk yarıda Rashica ve Jota Silva ile oynamak zorunda kaldı. İkisi de etkisiz bir performans sergilediler bana göre. Onların oyundan çıkmasını doğru biliyorum fakat Cengiz Ünder gibi top alışverişlerinde, pas alışverişlerini iyi yapabilen, savunma arkasına sarkabilen, ceza sahasına kat yapıp sol ayağıyla iyi şut atabilen bir oyuncunun dahil olmasıyla Cerny'den de daha fazla faydalanabilirdi diye düşünüyorum. Alternatifi Rafa Silva olmuş olsa veya elinde Cerny üstünde veya ona denk bir oyuncu sahaya girmiş olsaydı çok fazla yadırgamayacaktım ama sonuçta teknik direktörün kararıdır. Bu anlamda da direkten dönen toplar var karşılıklı. Her iki takım da galibiyete yaklaşmak istedi, arzuladılar.
Maçın hakkı beraberlikti diyelim. İyi bir mücadele oldu ikinci yarıda.
Evet ama maç özellikle ikinci yarısı izlenmeye değer bir karşılaşma olduğunu söyleyelim. İki takıma da bu anlamda bize bu heyecanı sunduğu için de teşekkür edelim. Tabii Beşiktaş 2 puan bıraktı ama maçı çözmeye çalışması, isteği, arzusu bunu belki normal şartlarda değerlendirebiliriz ama artık Beşiktaşlar bu tesellilerin çok çok uzağında. Erman, sen neler söylersin?
Valla ben yaza yaza bir hal oldum. Perişan. Bunların hepsini söylersem zaten ben tek başıma yaparım programı. O yüzden kısa keseyim. Önce bir genel anlamda şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ta Anadolu kulüplerinde bile fark yaratmayacak 6-7 tane oyuncu var kadroda. Bu oyuncuları iyi gösteren isimlerde Beşiktaş yönetimi tarafından ya talibi var ya problemli denilerek gönderildi. Bak oyuncu grubu için şunu söyleyeyim sana. Yanında yıldız oyuncu gördüğün zaman Mustafa psikolojiden ve özgüvenden bahsetti. Yanında yıldız oyuncu varken daha iyi hissedersin. Beşiktaş'ın elde kalan oyuncuların içerisinde büyük takım oyuncusu diyebileceğin iki tane oyuncu kaldı. Biri Ture, biri Orkun Kökçü. Onun dışındaki her bölgede problem var. Bugün bu iki oyuncu da çok kötü oynayınca Beşiktaş takımı sahadan silindi. Bakma ilk yarının 1-0 bittiğine falan. Kör dövüşü gibi. 5 pas yapan yok doğru dürüst. İşte sen hataya zorlayıp Orkun'un golüyle biraz teselli buldun. Tabela senden yana ama hiçbir şey oynamıyorsun. Bir kere oyun üstünlüğünü alamıyorsun. Rakibin mücadeleci oyununa ayak uyduruyorsun. Beşiktaş takımına, ya Beşiktaş yönetimi problem çözen bir yönetim olamadı. Problem çıkaran yönetim olmaya da devam ediyor. Şimdi ben sana söyleyeceğim. Beşiktaş'ın bir kaleci problemi var mı?
Var.
2 tane gol VAR'dan döndü. 2 tane gol VAR'dan döndü. İkisinde de çok büyük hatalar yaptı Ersin. Özellikle hani ilk golde boşa çıktı. İkinci golde Umut Bozok Ersin'in içinden geçirdi topu ya. Yani bakma döndü VAR'dan ama Ersin'in hatalarını bugün VAR kurtardı Beşiktaş adına. Bir kaleci problemi var Beşiktaş'ta. En önemlilerini söylüyorum. Bir santrafor problemi Abraham'ı sattıktan sonra var. Beşiktaş'ta çok ciddi bir 6 numara problemi var. Beşiktaş'ta 2 tane bek problemi var. 60. dakikada 3 tane forvet oyuncusu değiştirdi. 4 tanenin 3'ünü değiştirdi. Eğer elinde olsa 4.'ü de değiştirecekti bence. Ture de çok kötü oynuyor çünkü. Ama üçü de birbirinden kötü. Şimdi Çerni çıkmaz. Ya adam Rafa Silva'ya sabretmedi. Çerni'nin neyine sabredecek? Rafa Silva'ya sabretmedi. Ve sabretmedi, sabretmedi. Bir de problem oyuncu ilan etti. Kardeşim yönetime bakıyorum ben. Neden biliyor musun? Sergen Hoca daha yokken bu takımda hangi gönderdiğinin bir, niye gönderdiğini anlamadık. Masuaku'yu, Gedson Fernandes'i, işte şimdi Rafa Silva'yı, şimdi Abraham'ı. Bugün kasaya 5 milyon euro para kazandı Beşiktaş diye sevinip kasaya 5 milyon euro girdi diyenler Abraham'ın sahada olmasını istemedi mi gerçekten? Arkadaş bu nasıl stratejisi? Saha içine sportif başarıya yatırım yapman gerekirken her yerden gol yiyorsun. Ya Beşiktaş Eyüpspor'dan yemiyor golleri, kendi yönetiminden yiyor. Hiçbir gönderdiğinin yerine doğru dürüst bir oyuncu alamıyorsun ki.
Ya bugün oynamaz mı Gedson Fernandes? Masuaku oynamaz mı? Rafa Silva oynamaz mı? Abraham olsa maçı kazanma ihtimalin daha yüksek miydi? Ya her yerden falson var ama sen bu falsoları sürekli arttırıyorsun. Bitmez bu Beşiktaş hikayesi. Bir kere kaleciyi alamadın. Ligin ikinci maçını oynuyorsun. Belli değil miydi kaleci problemi? Belliydi. Mert Ersin'den iyi kaleci değil mi? Ya kusura bakmayın da tırnağı olamaz Mert'in. Kaç yaşında olursa olsun. Nasıl Mert'i gönderdiniz, Ersin'e devam ediyorsunuz? Ya bir değil iki değil. Ya yaptığın her hamlede bir takıma bu kadar zarar verilmez ki ama. Ya büyük takım sınıfından çıkartmak istiyorsanız sonra da birine falan satacaksanız haber verin de. Biz de burada çırpınmayalım. Ya Beşiktaş'ın oynadığı oyunu nasıl tarif edeceğiz ki biz? Oyuna Cengiz girince bir şeye benzedi. Neden? Topu tutuyor. Bindirene bakıyor, içeri çekiyor, şutu atıyor. O da senin oyuncun değil. Kiraladın. Yani neyse ki kiralamışsın onu. Çünkü ya Jota Silva bu takımın oyuncusu değil dediğimiz zaman kızıyorlar. Ne yaptı o? 3 kere 11'de başlamış koskoca bir sezon.
Kim kızıyor ya? Var mı sana?
Ya sen sosyal medyayı ben bir kere açıyorum, pişman oluyorum, kapatıyorum ondan sonra.
Jose Silva bu takım oyuncusu değil dediğinde.
Abi Beşiktaş'ın oyuncusu değil başlığı altında liste var Beşiktaş'ta. Liste var liste. Ve kabarık bir liste var. Anadolu Kulübü'ne versen orada oynatırlar mı ondan da emin değilim. Ne umuyorsunuz ya Mustafa Hekimoğlu'ndan? Ya ne umuyorsunuz? Nasıl bu adamla maç kazanacağınıza inanıyorsunuz? Çocuğu da bitirdiniz boş boşuna. Her maçtan sonra dünyanın eleştirisini aldığına eminim. Bu çocuk daha 18-19 yaşında ya. Ya hazır olmadan ne oynatıyorsunuz abi? Ne oynatıyorsunuz? Neye güveniyorsunuz? Şimdi diyelim ki alamadın. İhtimal midir Beşiktaş için? 12-13 gün kaldı zaten.
Evet.
Diyelim ki alamadın. Hekimoğlu'yla gidecek mi hakikaten? Ture'ye bir şey olduğu zaman başka da gözükmüyor.
Ya diyelim ki aldın, tutacak mı? Bir de bu var. Diyelim ki aldın, tutacak mı?
Ya ben inanılmaz... Şimdi ya Yasin'i de izlemediler. Futbolu bu kadar iyi takip edenler Kasımpaşa'da, en son Kasımpaşa'da bile seyretmiş olsa Anderlecht'te oynamamış. Aston Villa'da zaten.
Ya Serkan Reçber biliyordur diye düşünüyorum ben.
Ya oradaki hikaye, oradaki
Hani
Ben de biliyorum.
Evet.
Seyrediyoruz sürekli oyuncuyu. Transfer olacak dedikleri günden beri izliyoruz.
beraber çalıştı ya, o yüzden söylüyorum.
Ve arayıp sordum da kulübün içerisinden, dedim ki abi sus dediler. İyi, iyi çaktık Aston Villa'ya. Tamam da hazır olmayan bir oyuncu daha. Bak hazır olmayan bir oyuncu daha. Neymiş? Abraham'dan para kazanmışlar. Ya 13'e bonservisini almışsın. 2'de kiralama bedeli 15. 21 6 milyon euro kazandım diye ki onun da oyuncuya bir para ödedin herhalde ilk yarı sende oynadı diye. Hadi diyelim ki 5 milyon euro kazandın. Seni o kasadaki para şu maçta kurtarır mı? Bir daha santrafora gittiğin zaman kaç para ödeyeceksin sen ya? Bu nasıl matematik bu böyle?
Ama Abraham için de hani Beşiktaş'ın oyuncusu değil başlığın altında biz burada çok uzun haftalar Abraham'ı da değerlendirdik.
Beşiktaş takımının bak sezon başında
parantez açık kaldı, evet, kapatamadım.
Evet.
iyi oynamadığı çok maç oldu. Çok maç oldu. Ama son 6-7 haftadır burada Mustafa'yla ısrarla söylüyoruz. Vitesi arttırdı, iyi oynuyor, kolay gol buluyorsun. Yani bilindik bir oyuncu. Bu oyuncunun düzelme ihtimali senin yeni getirdiğin oyuncunun başarılı olma ihtimalinden fazla. Yarışmak istediğin takımların santraforlarına en azından benzer bir profil.
Kimi alacaksın? Çok merak ettim Abraham'dan sonra. Kim bu Beşiktaş'ın sır gibi sakladığı santrafor?
Yok öyle bir adayda.
Abi zaten yok ya.
Aday yok şu an.
Hadi ben iyi tarafından bakıyorum. Muhtemelen birisi vardır akıllarında. Ama kaç paraya alıyorsun bu oyuncuyu da 5 milyon kazandın diye seviniyorsun?